Cümleten selamun aleyküm. Cünüp iken tutulan oruç geçerli midir? Cünüpken oruç tutulur mu diye çok sık soru geliyor arkadaşlar. Bu sorularla alakalı sizlere kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Hemen sorumuzun cevabına geçelim. Cünüplük oruç tutmaya engel bir durum değildir arkadaşlar. Cünüp olmayı gerektiren hal ister oruca başlamadan gerçekleşmiş olsun, ister iltiham olma şeklinde oruçlu iken gerçekleşmiş olsun fark etmez. Ancak cünüp olan kişi bir an önce yıkanıp temizlenmelidir arkadaşlar. Bunu da şöyle açıklayabilirim. Yani oruca başlamadan cünüp olan bir kişi orucuna devam edebilir. Uyuma gibi rüyalanma dediğimiz yollarla cünüp olmuş bir kişi de orucuna devam edebilir. Bir an önce de yıkanması gerekir. Cünüp iken üzerinden bir namaz vakti geçmemelidir arkadaşlar. Guslün bir namaz vaktinden daha fazla süreyle ertelenmesi günahtır. Çünkü geciktirilirse namaz terk edilmiş olur. Bu da günaha girmenize sebebiyet verir. Yani cünüpken orucunuzu tutabilirsiniz. Rüyalanma halinde oruçlu iken, yani isteğiniz dışında rüyalanma olarak cünüp olmuş olabilirsiniz. Yine orucunuza engel olacak bir durum yoktur. Fakat bir an önce abdest alıp temizlenmeniz gerekir. Bu Diyanet'in vermiş olduğu resmi cevaptır arkadaşlar. Diyanet'in sitesinde 12.07.2017 tarihinde yayınlanmış bir cevaptır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.